Güvenlik İş Sendikası Bölge Başkanı Serkan Polat, Tunceli Munzur Üniversitesi Çemişgezek Meslek Yüksekokulu Özel Güvenlik ve Koruma Bölümü öğrencileriyle buluştu.
Güvenlik İş Sendikası Bölge Başkanı Serkan Polat ve Devlet Hava Meydanları İşletmeleri Elazığ Baş Temsilcisi Fatih Bahşi ile birlikte Özel Güvenlik Tarihi ve Özel Güvenlik Uygulamaları adlı konferansta Özel Güvenlik ve Koruma Bölümü öğrencileriyle bir araya geldi.
Arama, el dedektör araması yapılıyor. Güvenliği çocuklardan başlıyoruz anlatmaya. Niye yarın bunları
Munzur Üniversitesi Çemişgezek Meslek Yüksekokulu'nda gerçekleşen etkinliğe Çemişgezek Meslek Yüksekokulu Mülkiyet Koruma ve Güvenlik Bölüm Başkanı Öğretim Görevlisi Abdullah Şimşek, Burak Öner ve bölüm öğrencileri katıldı. Polat verdiği konferansta özel güvenlik kavramının geçmişten bugüne gelişimini anlatarak özel güvenlik görevlilerinin tarihin her döneminde önemli ve etkin bir konumda olduğunu